Merhaba arkadaşlar, ben Sadık. Bugün sizinle beraber Critical Ops'ta bana gene vs okuyan birini ezeceğim. Bir dedim yeğenim. Muhammed var yanımda. Hoş geldin Muhammed.
<laughs> Hoş bulduk. <laughs>
<laughs> Seni ezeceğim bugün Muhammed. Hazır mısın ezilmeye?
Evet. Yine bir canlı hayatta ezeceğim.
Pardon. <laughs> Gençler silah oyunu giriyor. Silah oyunu ne? Silah oyununda böyle tüm silahlar tek tek değişiyor işte. 15 level var.
Sen
Bekle bekle söyleyeceğim. 15 level var işte. Önce MK sonra A4 falan. Öyle öyle değişiyor. The Hut şifremiz Mehmet. Yaz büyük harflerle FXLB. Ver ben de. FXLB.
bu silah vurdukça değişen şey değil mi?
Aynen. Şuraya çok yaşlanma, ses çıkıyor. Hay Allah belasını versin, oyunun sesi çok fazla. Tamam. Al. Ben Coalition Wins'e geçtim.
Kafası
Muhammed de diğer tarafta. Bu harita değişmiş bu arada.
çiçekli ağaçlardan bir de gölgeli ol.
Hı. Geldin mi?
Geldim.
Şeye geç. Turuncuya. Turuncuya.
Lan çok yeşil.
Gençler biz eskiden oynuyorduk bunu vs. Bak sesini duydum.
Domuz bile var.
Aynen ortaya değiştirmişler. Eskiden oynuyorduk bizden. Ondan bize değişik geliyor burası. Sığır gene orada. Her zaman olduğu gibi. Canın kaç?
7.
İyi, daha çok vurmuşum. Canın kaç?
8.
Şimdi kaç?
9.
Canın kaç?
Uy.
Nasıl full lan? Nerede fullendim al? Lan öl artık.
Canım kaç?
2. Senin kaç?
1.
Lan öl artık. Ben körüm, sen körsün. <laughs> 2 canım var. Mermi bitti. Uf.
Ben nasıl bir körüm ya?
<laughs> 15 mermi.
Ben tam kör kör.
Dur dur az bizi rushlayalım da şu salağa bir yeni veren. Oradan bir mermini öldürürüm bu arada. <laughs> Sen de o mermiyi tutturamazsın ki. <laughs> Ya tutturdun lan.
Aa, bu silah da benden 92.
Canın kaç? 92 güzel. En azından vurmuşum az bir şeye. Şunu iyiye getiren bizden. Ateş ederken falan FPS drop yiyorum. Hiç iyi bir şey değil. Şimdi gençler bizim VS'lerimizin olayı hepimiz. Lan orada değil miydi sen? Çok vurmamışım, güzel.
Silah vurmuyor.
Şşş.
<laughs> Canın yok oldu değil mi?
Canı kaç?
Evladım ben vuruyorum vuruyorum çıkıyorum. Canın kaç?
Full.
Nasıl ya oğlum, düzgün söyle şunu.
<laughs> Psikoloji şey yapıyor.
<laughs>
Uyu, bu silah benim en sevdiğim silah.
Neredesin lan? Neredesin lan?
Arkandayım. <laughs>
Arkama baktım biliyor musun? Hı.
Şimdi ben
Sen bu silahı mı çok seviyorsun?
Ha?
Bu silahı mı çok seviyorsun?
Ama değil.
Ya şu an aynı silahtayız.
Ne?
Dur dur. Okey, bir defa daha vurdum, güzel. Şimdi aynı yerden bir daha kafa çıkarsam bu var ya bu. Üf, öldürürüm ben bunu. Bunda can kalmadı zaten. Öldüm. Oğlum dur. Ben bunu bir defa öldürüp hani şey yapmasana, rushlamasana be. Şimdi ortaya alacağım. Videodayken hiç şey yok ama videoya girince ateş ederken kasmaya yaşıyorum. Ne yapıyorsun deli manyak? <laughs> Uçan Hollandalı gibi o ne Muhammed?
Hepsi kafanın ucuna şöyle.
Çünkü ben sadece kafa gösteriyorum. Şimdi ben senin üstüne rushlayamam biliyorsun değil mi?
Evet, çünkü canım yok.
Hayır, pompalım var. <laughs> Artık senin de pompalın var.
Evet.
Ama ben sana vurdum bir defa.
Canım 95 var.
Tam en azından 5 vurmuşum oğlum.
Ah, vurdu.
Vuruldum mu?
Silahlılar ya.
Kaç can?
19.
Oğlum ya nasıl? Ben daha çok vurdum sana.
Buraya ağaç koymuşlar. İyi ki sığınmak için.
<laughs> Buradan oraya pompalı sıkıyorum. Dur dur sıkma. Gel mermi. Sen tarıyorsun değil mi? Ya Allah belasını versin ya.
Bu M4 çok.
Şimdi oğlum elim siyah kanıyor lan. Ya bir öldürme, pompalım var.
Uy, çok güzel vurdum.
Avgun var çünkü. Elimde pompalı var. Pompalım var, bir yaklaştırmıyor ya. Pusmuş oraya. Gelmiyorum. Gel öldür.
Canım kaç?
Yat lan aşağıya. 70. Şimdi sıçtım ağzına. Gel buraya.
M4 var.
Sıçtım mavisi. Neredesin lan? Hile mi açtın lan? Şerefsiz.
<laughs>
Dur şu kontrol ayarlarını düzenleyelim de. Lan o değil. O küçült. Ya o değil. Bekle dur, öldürme.
Şey kanser dediğin silah var ya senin bir tane.
Ha, hiç sevmedim. Nefret ettim değil mi?
Hemen hoşuma gidiyor. Tekli atıyor tam neyse.
Neredesin? Şimdi şöyle bir olay var Muhammed, biliyordur belki. Eline kötü bir silah gelince, yani mesela istersen 14'e 4 ol, eline en sonunda bıçak geliyor ya.
Önünde M4 var.
Kimin?
Senin.
He. Ben de onu diyorum. Senin eline kötü bir silah gelince sıçtın. Şimdi ne var senin elinde mesela? SKS değil mi?
Urarke.
He?
Urarke.
İşte KNT var, AVM gibi bir şey. Ha, şimdi ne var?
Yine o kesin içeride.
Aynısı mı?
Mini gibi. Mini.
Ha, mini mini, okey. Şimdi ben bilerek kendimi sana öldüreceğim. Gel lan buraya.
Ben de bilerek öldürmedim.
He?
Bilerek öldürtmeyeceğim ama silah gelince öldüreceğim. Bok gibi bir silah var.
Ben de öldürmeyeceğim lan seni. Öldür lan beni. Tamam. Neyin var?
Ay.
Neyin var? <laughs>
Gel.
Elinde Mesut Komiser silahı var. Gel gel, onları açlarsın artık. Yapacak çaren yok çünkü.
Tam oradayken ense vurdum düşünsene.
Çıldırırdın. Ama gene kötü bir silah gelecek ya. Gene tekli gelecek. Şimdi bana aynı silah gelesiye kadar sen o silahla devam edeceksin. Bak bak, Mesut Komiser silahıyla sıkıyor.
Kaç yanı?
60.
Bir kere vurdum.
Lan oğlum benim şey nereye gitmiş? Nişan şey nereye gitmiş? Neredesin lan?
Aa, unuttum ben o silahı.
Taktik Muhammed. Sana verdim puanları. Şimdi eşitleneceğiz birazdan. O zaman ağzına vuracağım.
Aha şimdi eşitiz. Ama şöyle bir sıkıntı var.
Mesut komisersin.
Bende can yok.
Evet.
Neredesin lan? Ama bu zaten bayağı vuruyor ya. Lan dur, nereden sıkıyor?
Arabanın altında.
Ne geldi?
Bilmiyorum.
Hangi silah geldi? Hangi silah? Ha, tabanca. Artık tabancalara geçtik ya. Okey. Vurabildin mi?
Hayır, yanından sıyırdım.
Aga be.
Aşağı.
Sen tarıyorsun ama ya.
Silah taramalı.
Kaç can?
5.
E5 mi?
55.
<laughs> E5 karayol lan.
Bir kere vurdum.
Hayırsız. Kaç can?
55.
Hiç vuramadın mı lan?
Bir kere vurdum, evet.
Allah, ne versen de?
Şey aynı tabanca. Canı kaç?
58. <laughs> Şöyle zıplarken vursam ya. Şimdi artık ben de taramaya başlayacağım.
Bakayım.
Bak. Neredesin aslan parçası? Kaç can var lan?
85.
Bıçak var değil mi şu an?
Evet. <laughs>
<laughs> İşte olay burada başlıyor. 0'a 14 olsun, gene sonunda toparlanıyor. Neredesin? Gel bakayım. Ne yapıyorsun?
Ha, dibine kadar girdi. Ta orada vurdum.
<laughs> Amacım o zaten. Şimdi gel. Sana dans ettireceğim. Gel buraya. Gel yanıma. Gel gel, düz gel, öldürmeyeceğim. Gel.
Gel hadi, geliyor mu?
Hı.
Vurma. Ben de sana vurmayacağım, bekle.
Ne dansı ya?
Ne?
Aa, saldır saldır.
Dur be o zaman. Ya hayır ya, sağa sol bak. Devecici oynatacağım sana. Hiç görmedim var ya.
Ya bir dur ya.
<laughs> Hiç görür müyüm?
Orada şu uzaklaşınca kafanı gösterir.
Mehmet bu olay şeye kadar bitmeyecek biliyorsun değil mi?
Ne kılıcı bıçağa kadar.
Aynen, ben bıçağa gelirse kadar şey. Bak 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 bak. Niye rushlamıyorsun diyenler için rushlayamam, adamda bıçak var. Herhalde kaybettim. Aa tarıyormuş ya lan bu. Şimdi gel. Er meydanı aslan parçası, er meydanı gel.
Vurdun mu seni?
<laughs> Evet.
50 mi canım?
Ha?
50 mi canım?
40. Sapladım bıçağı böyle böğrüne. Hadi bundan bir defa daha girem.
Bir dahakinde de keskin nişancı.
Bundan girem ya. Her şeyi veriyor çünkü bak, keskinini veriyor, normalini veriyor.
Aha. Tekrar de.
Çıkma çıkma. Tam bekle burada. <laughs> Direkt otur. Gençler devam ki.
Her yer alıyor.
Ya asıl olay bıçakta bitiyor ya. Bıçakta alan alıyor. Benim jiroskop hassasiyetim bayağı düşük herhalde. Mermin kaldı mı lan hala?
Son mermim. Öl.
Ya bıçak kaldı.
Sana da mı?
Evet.
Kaç can?
76.
Oha! <laughs> Oğlum ben nasıl 76 lan? <laughs> O kadar da kör değildim lan. Kaç can?
400. Dedim ben.
O kadar da kör değildim ben ya. Hani vurmuştum bayağı mı?
Hello you. Canım 2.
<laughs> Ya.
2 <laughs> aldım.
Ama elinde M4 var şimdi, sıkıntı o.
M4 değil.
Ne var?
Aa bu benim sevdiğim silah.
O ne? Ha P90 okey ama iki canım var, güzel.
Ha tek diyeceğim. Dedim. <laughs> Neyse yedim direkt. Görmeden gitme söylemedim.
Benim mermiler düz gitmiyor ya.
Aynen şöyle buraya sıktım sıktım sonra diyor buraya.
Benim mermiler gitmiyor gitmiyor, cidden gitmiyor. Kötü yap hadi. Kaydet.
Ben nasıl görüyorum? O kadar mermi kafandan gitmişsin.
PUBG taktiğini uyguladım sürekli. PUBG'de bak bu kadar şey yok. Eğil kalk mekaniği yok. Pompalım var. Sende ne var?
Ben de.
Sıçtın. Şimdi oyun bende. Bu sefer bu oyunda da bana döndü maç. Çünkü bende pompalı var. Hayır, sende pompalı var, bende M4 var. Hiç görmedim lan. Öldüm lan. 3 canım kaldı. Pompalıyla ne yaptın lan? Ciddiyim, şaka yapmıyorum. 3 canım kaldı. Headshot falan mı vurdun?
Bilmiyorum. Direkt kafa. Bir yere sıktım da nereye? 3 can olsa şu an geber.
2 canım kaldı.
Yani birer birer <laughs> indiriyor.
<laughs> Hayır, cidden 2 canım kaldı. Oğlum ne kadar uzaktan body vuruyorsun ama. Veya tırnaktan falan vurdun.
Şaka senin canın zerre değil.
<laughs> 93'tü. Ben 3 dedim ama kaç 3 olduğunu söylemedim.
Sen kaç?
Ben 30.
Canın kaç?
<laughs> 10. <laughs> Aga be. Neyse güzel oynadım bence.
Hı hı. E sen uğraşıyorsun ben mal gibi ne yapıyorum?
Urartıyor değil, uğratıyor.
Hayatında böyle kolsuz gördün mü sen?
<laughs> Yürüyerek kaçtım lan.
Kalitelisindir.
Ya. <laughs>
Sakın Sadık <laughs> beysin değil.
Zeka. Base'imden çık ama ya, böyle olmaz. Base'imden çık ama.
Kaçacağım işte.
Uğratıyor var lan.
Giderken arkamdan sıkacağını bildiğim.
Ölüyken gitsene. Ölüyken kaç canım var? Hala buradasın değil mi sen?
Bu ne?
Gitti mi, burada mısın?
Gittim ben şu
Neredesin? Evladım göster kendini.
an. Geberdim.
Şimdi tövbe tövbe. Bak şu an seni görüyorum nerede olduğunu.
Ben de.
Hayır ölüyken. Geziyor ya.
Ha, aynen. Canlıyken de ama.
Benim mermi gitmiyor. Ha sonunda öldün lan.
Kaç can?
50.
Zor olur.
Yarım saattir ne oyaladı ya.
Araba altından vurdum.
Bekledim böyle 3-5 saniye falan böyle eğim koydun değil mi oraya?
Evet. <laughs>
Şerefsiz ya. Yat lan.
Vurma esnasında titredi karakter. Mermi sağının solundan geçti.
<laughs> Şimdi onda sana da Deagle veriyor değil mi?
Anladı. Evet.
Sıçtık işte. Bu ortadaki şey küçülmüyor değil mi?
Hı-hı.
Ateş şeysi. <laughs> Adamın dibine girdim hala her tarafa bak. <laughs> Salak.
Şaka yeter artık.
Vurdum, kaç vurdum?
Bir.
<laughs> Kaç vurdum kaç?
Bir.
Ama sen döverim.
Bir, bir canım bir.
Kaç vurdum diyorum salak, canını mı soruyorum ben seni?
<laughs> Ne vuracağım?
Bir.
O nasıl o gitmedi? Canın kaç?
90.
<laughs>
Neredesin lan it? Göster kendini.
Buradayım. Buradayım.
Göster dedik, ben niye göstermiyorum?
Orta yerde kapat gibi duruyorum bir de.
<laughs> Al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın? Bak sen de şarjörü değiştir, ben de değiştireyim.
Dur ya, şarjör değiştirirken insan vurur. Şarjör.
Charger. Charger, charger, charger. Neredesin lan? Şimdi sende ne var? USB-C var değil mi? Tamam. Okay. Let's go. Demet nece ya hayri demet. Öf öf öf. Bu nasıl bir sekmedir? Sekme değil de ADS çok bok gibi.
Bir mermi kaldıydı benim.
Kaç canım var?
79.
Ya yürü git oğlum, o kadar vurdum, ne 79'u?
Vallahi 79.
Oha.
Aha.
Niye vurmuyor lan benim silah? Lan. <laughs> <laughs> Şimdi sende bıçak var. Gel gel, bok var gibi gel. Geri zekalı, doğum koruması denen şey. <laughs> Doğum koruması denen şey var.
Aa, ikimizde de bıçak var.
Evet.
Gel ortaya.
Geçen de sapladım böğrüne, gel.
Gel lan ortaya.
Dursana bir bekle. Bekle bekle, gelme gelme gelme.
Gel lan. Geliyorum lan işte.
Ya bir dur dedik.
Birisi bir şey demiş. Gel lan.
Ya bir dur bir dur.
Ana.
<laughs> Allah Allah. Şuradan şöyle atlayıp vuracaktım kafana.
Oynamıyorum ben ya.
Neyse gençler, gene bana bir meydan okuyan bir veledi ezdim.
Keskine gel, orada göreceğim ben seni.
<laughs> Bunun keskin versiyonunu istiyorsanız, keskine gel orada göreceğim senin dediği versiyonunu istiyorsanız bir like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.
Bay bay.